Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Ee, geçen hafta konuştuğumuz üzere e, önce o geçen hafta Paris İklim Anlaşması'nı konuşmuştuk. Şimdi de pastanın çileği, yani son nokta olan COP yirmi sekizi konuşacağız diye ayrılmıştık hatırlarsan.
Evet. Evet.
E, istersen üç boyut üzerinden konuşabiliriz bunu. Yani daha doğrusu biz bir üç boyuta e, şey yaptık, toparladık diyelim.
Süper.
E, bunlardan bir tanesi bu taahhütler ve bu e, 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 fosil yakıtların e, durumu meselesi. E, ikincisi ekonomi, finansman, destekler, fonlar meselesi.
Hı hı.
E, üçüncüsü de hocam aslında bir yandan enerji, bir yandan teknoloji.
Teknoloji. Evet, boyutu.
Bu, e, bu konuyla ilgili konuşalım.
Evet, bu üç tema altında ba- bağlanabilir evet, hepsi.
Evet. Şimdi tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, gerçekleşti bu. E, öncelikle tabii çok e, önemli bir katılım oldu. Ama enteresan bir bilgi vardı. İstersen sen söyle e, fosil yakıt temsilcileri meselesini.
Tabii e, ilginç bir veri e, okumuştum. Şöyle ki e, fosil yakıtla alakalı çalışan temsilcilerin belki bu iklim değişikliği, evet, o sektördeki diğerlerine göre belki bu yenilenebilir enerji ya da hani bu iklim değişikliğiyle alakalı bu değişim sürecinde var olanlara göre sekiz kat daha fazla yer aldığıyla alakalı.
Temsilciler ya da o sektördeki temsilciler. Hı hı. Evet.
Bu da ilginç tabii ki yani bakıldığında.
İlginç. Aslında bununla alakalı şu da var hocam. Bir, e, bir noktada da e, fosil yakıtlar e, kullanımı azaltılmadan emisyon e, şey yapılamaz mı? Yani azaltılamaz mı tartışması da var.
Evet, evet. Nasıl da var. Doğru.
Ya da e, mesela emiz ya da tam tersten söyleyelim, emisyonu azaltmak için fosil yakıtlardan vazgeçmek mi gerekiyor e, gibi bir şey var.
Evet, böyle bir zorunluluk var mı değil mi? Evet.
E, bu aslında bizi ilk boyuta götürüyor.
Evet.
E, istersen fosil yakıtlardan başlayalım. E, tabii önemli taahhütler var. Sonu net iki bin ellide net sıfır e, emisyona bağlanan.
Evet.
E, fakat e, burada e, aslında e, bazı devletlerden şöyle bir e, öneri geliyor. E, fosil yakıtların sonlandırılması değil, azaltılması.
Evet.
Yani çünkü zaten e, toplantının yapıldığı ülke de fosil yakıtça zengin bir ülke.
Evet.
E, aynı zamanda e, buradaki e, delegeler de ya da katılan temsilciler de diyelim, e, önemli ölçüde e, fosil yakıt temsilcileri de var. Aynı zamanda diyelim diğer temsilcilikler ve delegeler haricinde.
Ee, burada bir, bir şey var anlaşılan, yani bu taahhütler verilirken e, fosil yakıtlarla paralel şekilde başka bir çözüm arayışı var gibi gözüküyor.
Evet. Tabii. Evet hocam, sonuçta bir geçiş istiyoruz aslında. Yani fosil yakıtlardan temiz enerji.
Hı hı, hı hı.
Bu arada unutmuşuz, onu da güzel oldu hocam, iyi ki gördün. E, bir geçiş e, isteniyor elbette ama tabii e, sonuçta insanoğlunun e, zamanında kullandığı, yani bu zamana kullandığı bir fosil e, yakıtlar var. E, bir şekilde bunlar devam ediyor.
Tabii.
Özellikle gelişmekte olan ülkeler tarafından hala kullanıldığını daha önceki programlarda bahsetmiştik.
Hı hı. Herkes kullanıyor.
Dolayısıyla e, bakıldığında tabii bir anda vazgeçmek, yani tabii e, iki bin otuz ve iki bin elli vizyonları açısından değerlendirildiğinde zaman hızlı çabuk geçiyor. Bunların gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, aynı zamanda fosil yakıt sektörlerinin e, bu değişim sürecinde ne şekilde evrileceği, e, buna nasıl adapte olacağı, bunlar tabii soru işareti.
Hı hı. Soru işareti.
Dolayısıyla e, hedef elbette ki tamamıyla yani sıfır emisyon, ama bu süreçte tabii azaltım, yani bir geçişle, böyle bir gri alanla bunu belki de e, düzenlemek veya e, adapte olabilmek adına böyle bir gri alan oluşturmak isteği var. E, fakat şu da bir gerçek ki madem biz e, bundan ciddi anlamda muzdaribiz, yani bu özellikle sıcaklık artışına bağlı olarak ortaya çıkan hava olaylarından ki e, bakıldığında önümüzdeki dönemler için en büyük risk kategorisinde yer alan bir konu bu iklim değişikliği ve hava olayları.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla hızlı bir çıkış olması gerekiyor yani.
Bir güvenlik meselesi aynı zamanda.
E, bazı ülkelerde e, tabii ki haklı olarak da hızlı bir şekilde bundan çıkılması taraftarı olduklarını dile getiriyorlar.
Ee, hocam ben bu noktada COP yirmi sekiz için biraz eleştirel bakıyorum. Yani e, maddeler içerisine e, iki bin elli hedefini net bir şekilde koyup bunun üzerinden tedricen de olsa, yani aşamalı olarak da olsa e, fosil yakıtları sonlandırma konusu konulmadığı sürece e, bu bana geçiştirme gibi geliyor.
Evet. Evet.
Yani hemen hemen bak mesela her bir toplantı içerisinde e, hemen bir şey devreye giriyor. E, sonlandırılmasın da azaltılsın. Yani şey yapalım, devam edelim.
Azaltılsın, evet.
Şu konuyu anlıyorum. Yani bu insanlık için, ulus devletler için, şirketler için dönüştürülmesi çok da kolay bir konu değil.
Değil, evet.
Yani çünkü bambaşka bir şeyden, bakın mesela bugün ele, belki bir haftada elektrikli araçları konuşuruz. E, elektrikli araçları bakın bir Ar-Ge süreci var bu motorun tabii ki.
Hı hı.
Yani motor teknolojisi örneğin önemli bir teknoloji. Neden? Çünkü eksi ellide de aynı verimlilikte çalışacak. Artı ellide de atıyorum yani aynı verimlilikte çalışacak.
Ama biz şimdi İsveç'ten bazı haberler mesela gel- geliyor, okuyoruz. İşte e, soğuk havada e, çalışmadığı yönünde. Yani demek ki şimdi bakın, bir teknoloji üretmek kolay bir süreç değil.
Hı hı.
Enerji dönüşümü yapmak da, fosil yakıtlardan şeyde e, kurtulmak da kolay bir süreç değil.
Kurtulmak da kolay değil.
Ama e, özellikle bu kadar da verimliyken yani. E, ama yani madem böyle bir e, müzakere süreci var, e, o zaman burada o siyasi niyetin ya da e, iyi niyetin e, doğru yerleştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten bu e, işte azaltılsın, fosil yakıtlar azaltılsın diyenlere e, başta e, Almanya delegeleri, Avrupa Birliği delegeleri olmak üzere e, karşı çıkmışlar. E, ve dolayısıyla ama bak işte tam söylediğim şeyi bir cümle okumak istiyorum sana.
Hı hı.
Şöyle bir cümle gir- geçiyor. Yani benim eleştirdiğim kısım bu aslında.
Evet.
iki bin elli yılına kadar bilime uygun olarak net sıfıra ulaşılması için kritik on yılda eylemlerin hızlandırılması.
Evet.
Yani tamamen hangi eylemi yapacaksın, neyi hızlandıracaksın, neyi sınırlıyoruz, biz kime ne sınır düşüyor.
Net değil, değil mi? Evet.
Yani e, bu iki bin elli için yani bu biraz öteleme gibi geliyor bana.
Evet. Net sorumluluklar açıkça ortaya konulmamış aslında bakıldığında, değil mi? Yani ülkeler açısından, yani hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkeler açısından biraz daha netleştirilmesi gerekiyor yani.
Yani evet, evet. Yani netleşmesi lazım çünkü şu yani bunu evet dönüştür dönüştüreceğiz mi?
Evet.
Yoksa ikisini yani yenilenebilir enerji artarken yani bir yolun çizilmesi lazım artık.
Evet.
Yani bunu yapıyormuş gibi yapmak, ona göre böyle daha hukuki, böyle daha yuvarlak cümleler ortaya koymak çok anlamlı değil.
Evet. Tabii. Yani bakıldığında hocam şöyle çok e, haklı buluyorum bu eleştirini ve özellikle bunun alt boyutları ya da alt başlıkları açısından mesela gıda, tarım vesaire gibi konulara bakıldığında aynı sorunu buralarda da görmekteyiz.
Hı hı.
Çünkü bir şekilde bu azaltım süreci sadece bir teknoloji boyutuyla artık ele alınmamalı. Yani bunun diğer boyutlarıyla da ele alınmalı. Dolayısıyla hep bir derece üzerinden böyle e, daha üst çatıdan bakılıyor ama hala onun alt boyutlarını, alt başlıklarını detaylandırılmamış bir e, sürecin içerisinde oluyoruz yani bakıldığında.
Detaylar yok. Yani çünkü abi iş şimdi bakın yani hocam e, burada pandemiden çıktı, iki bin sekiz krizinden çıktı dünya, hala etkileri devam ediyor.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla finansman yani pasta daraldı.
Evet.
E, bundan dolayı bir de böyle bir yük elde etme yani yük üzerine girmek istemiyorlar.
Evet.
E, ama bu e, Şimdi girilmezse daha böyle çarpan etkisi olan Avrupa Birliği'nin tanımlamasıyla çarpan etkisi olan sonuçları olacak yani.
Evet.
O yüzden daha büyük maliyetlere katlanmamız gerekiyor. Bakın şimdi biraz sonra konuşacağız fonlarda hocam, biliyorsun.
Evet.
Ee, mesela işte tazminatla ilgili, işte e, ne bileyim zararla alakalı fonlar oluşmaya başladı.
Hı hı. Tabii, tabii.
Niye? E çünkü bu mesela yirmi sene önce konuşmuyorduk bunu.
Aynen.
Daha çok gelişmekte olan ülkelere destek fonları finansmanla ilgili konuşuluyordu.
Evet. Evet.
E şimdi dünya çapında o kadar fazla e, zarar olmaya başladı ki doğal afetlerden.
Evet.
Artık böyle bir fon oluşma ihtiyacı duydu.
Oluşmuyor.
Bu bile bize bir gösterge.
Hocam çok önemli e, bir tespit. Yani eğer değil mi? Yani zarar ve kayıp fonu diye bir fon oluşuyorsa demek ki burada bir maliyet var. E, giden bir maliyet var bakıldığında.
Tabii ki.
Aslında yani o maliyetin belki de bu dönüşüm için kullanılabilecekken bizim bu gecikmemiz, yani bu geciktirmeci tavırlar e, orada kayıp ve zarar maliyetlerini oluşturuyor aslında.
Tabii.
Yani bu işin tersten bakıldığı zaman böyle bir sonuç da ortaya çıkıyor. Çok doğru bir tespit. Dolayısıyla bunu iyi dengelemek gerekiyor. Yani ne kadar çok geciktirirsen kayıp o kadar olacak e, ve böylece zararında veya bu konudaki ekonomik e, zararında o kadar fazla olacaktır.
Tabii. Tabii ki.
Yani bunu iyi bir şekilde dengeleyip ne kadar hızlı bir şekilde geçiş olursa bu kayıp ve zarar fonu belki de ileride daha destekçi bir fona dönüşecektir. Yani bakıldığında.
Tabii. Tabii. Ee, bir de hocam karbon piyasasıyla alakalı bir şey var.
Hı hı.
Daha çok prensipte yani konuşulan ya da vurgulanan diyelim, e, kirleten öder prensibinin oluşması.
Evet.
Şimdi buradan tabii bir e, devletler kirlettikçe kirlettiğini ödesin şeyi varken bir de ben şunu anlıyorum.
Hı hı.
Mesela başka ülkelerde şirketleri vasıtasıyla yatırımı yapan fabrikaların emisyonları kime yazılacak?
Yapanlar sonucunu alacak. Evet.
Yani orada kirleten öder e, ev sahibine mi, şirkete mi ya da o şirketin bağlı bulunduğu devlete mi?
Şirkete. Evet.
Dolayısıyla bu kirleten öder tabii doksan ikiden itibaren gündeme gelen bir konu aslında ya da Kyoto Protokolü'nden de itibaren. O noktada tartışılması gereken bir şey. Burada çünkü işte emisyon ticaretleri yapılırken, işte bu dış yatırımlar yapılırken işte bunların da düzenlenmesi gerekiyor.
Düzenlemesi gerekiyor.
Kirleten öder ama kim kirletiyor ya da kim ödeyecek meselesi var.
Kim kirletiyor o da bir soru. Evet.
Böylece istersen bu boyutu kapatalım hocam.
Kapatalım.
İkinci boyutumuz daha çok ekonomi.
Ekonomi.
Yani fonlar, işte finansmanlar.
Hı hı.
Burada en başta tabii kayıp zarar fonu. Böyle bir fon açıklandı. Bu fonun Amacı da özellikle gelişmekte olan ülkelerde e, iklim değişikliği nedeniyle e, doğal afetlerden el, oluşan kaynaklı zararları ortadan kaldırmak ya da finanse etmek için e, oluşturulan bir fon.
Kaldım. Evet, aslında güzel. Yani biraz önceki e, tabii ki eleştirel bakış açısının yanında var olan durumu en azından e, bu e, giderebilmek amaçlı, yani o gelişmiş gelişmekte olan ülkelerin bu zararlarını giderebilmek amaçlı güzel bir fon.
Evet.
E, ancak bunda da tabii şöyle bir sıkıntı var. E, bu fonun kullanım şekli ve bu fonun miktarı yine üzerinde tartışılan bir konu.
Mesela Birleşik Arap Emirlikleri yüz milyon dolar taahhüt etmiş.
E, ne kadar? Evet. Hı hı.
Almanya yüz milyon dolar taahhüt etmiş bu fon için. Ve e, Türkiye'de aslında bu fonun önemini vurgulamış. Hatta bir gelişmekte olan ülke olarak e, e, bu fondan da faydalanmak istediğini e, belirtmiş yani.
Evet. Evet.
E, o noktada önemli.
Burada şey de ortaya çıkıyor. Yani ülkelerin bu fonu ne şekilde kullandığı ve kullanım e, şeklinin aslında raporlanmasındaki e, şeffaflık da, daha önceki o Paris İklim Anlaşması'nda konuştuğumuzda şeffaflık da aslında burada değer kazanıyor diye düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı. Tabii. Bunun hocam ikinci ayağı da iklim finansmanı.
Hı hı.
Ee, yani her zaman aslında konuştuğumuz, bütün belgelerde de yer alan, e, aslında bir, bir geçen hafta da Kuzey-Güney üzerinden de tartıştığımız, e, burada gelişmekte olan ülkelerin, şey, gelişmiş ülkelerin gelişmekte olan ülkelere e, teknik, teknolojik e, yardımları, e, hibeleri, e, destekleri, bunu ifade ediyor.
Evet. Evet.
E, çünkü bir anda gelişmekte olan ülkelerin ya da az gelişmiş ülkelerin gelişme ihtiyacı olduğu gibi aynı zamanda da iyi teknolojilere de ihtiyacı var ki iklim değişikliğine katkıda bulunmasın.
Hı hı. Evet.
Yani eski kötü teknolojilerle. E, bu noktada önemli bir fon aslında. Her zaman da böyle e, hani yöntem olarak ne kadar e, işe yarıyor, ne kadar e, kullanılıyor bilmiyorum ama e, Birleşmiş Arap Emirlikleri örneğin ev sahibi ülke bu fon için otuz ya da bu finansman için otuz milyar dolarlık bir katkı sağlayacağını söylemiş.
Hı hı. Evet.
Aslında önemli bir katkı bu e, bu noktada. E, bir bunun dışında hocam yeşil fon var.
Hı hı.
O da üç yüz bin dolarlık bir fon olduğundan bahsediyorlar.
Evet.
Fonları ben e, ufak tefek söyleyeyim hocam.
Hı hı.
E, aynı zamanda bu yeşil yeşil finansmana pardon üç yüz bin dolar, Yeşil İklim Fonu'na otuz bir ülkeden on iki nokta sekiz milyarlık taahhüt gelmiş.
sekiz milyar dolar.
Az gelişmiş ülkeler fonu var. yüz yetmiş dört milyon dolarlık ek taahhüt gelmiş.
Ve uyum fonu var. yüz seksen sekiz milyon dolarlık yeni taahhüt gelmiş. Hatta Dünya Bankası da iklim finansmanı için olacak kredileri toplam krediler içerisinde yüzde kırk beşe çıkartmayı taahhüt etmiş.
Çıkarmış. Gayet güzel hocam aslında.
Bunlar aslında fonlar.
Ne kadar yetersiz olsa da e, bakıldığında, çünkü ihtiyaç duyulan yani bakıl e, miktar trilyon dolarlar e, seviyesinde.
Dönüşüm için miktar tabii.
Dolayısıyla belki bu anlamda yetersizdir ama bir şekilde bu fonlar o ülkelerin e, hem buna ayak uydurması, adapte olması açısından hem de bu gelişimleri sağlaması açısından değerli.
Hı hı.
Bir de tabii burada şu var, e, bu fonların kullanımıyla alakalı hani bahsettiğin e, o değiş, değişik fonlar da önemli aslında.
Hı hı.
Yani mesela tabii tek bir fon, e, evet az ama yani mesela şunu ifade etmek istiyorum.
Mesela uyum fonu gayet önemli ama biraz az gibi geldi bana miktarlar.
Yani tek bir fon olsa bu fonun hangi boyutlarda kullanılacağı belki muallakta olabiliyor ama hani uyum fonu, evet, heh, kategorileştirilmiş olması da güzel.
Hı hı. Kategorileştirilmiş, evet, önemli.
Böylece aslında e, neyin nerede kullanılacağı ve ne amaçla kullanılacağı daha belirgin ortaya çıkıyor. Belki daha da artırılacak bu, yani çeşitlendirilecek ve çeşitlendirildiğinde her birine düşen miktar da belki bu anlamda daha net ortaya çıkacak ve böylece ülkeler onları e, bu amaçlar için daha net kullanacak. Yani bir şekilde biraz böyle baştan e, o kategorileri ne kadar çok belirlenebilirse ya da bir şekilde bunlar belirlenmeye çalışılırsa bunlar altında kullanılacak miktar da yani daha net olacaktır.
Şimdi hocam o kadar net.
Yani bir yere daha yüklenme olmayacak bu anlamda.
Şimdi hocam bu noktada yine biraz eleştirel bir görüşüm var. Ee, yani bir defa iki önemli politikadan bir tanesi uyum.
Evet.
Yani birisi azaltma, bir tanesi uyum. E şimdi bu noktada yani yüz yetmiş milyon dolarlar falan gibi bir şey uyum fonu için, yani böyle politika için aslında gülünç bir rakam.
Evet.
Ee, bunun dışında yöntem nedir? Yani bu hangi ülkeye, hangi projeye nasıl dağıtılacak ve nasıl denetlenecek?
Hı hı. Evet.
Yani e, bu noktada e, ve bu taahhütlerin ne kadarı gerçekleşiyor? Yani bunların da takipçisi olunması lazım.
Yani bu raporlaştırma meselesi aslında önemli.
E, evet.
Belki bu COP yirmi sekizde çok ortaya bu, bu da bir eksiklik olarak belki netleştirilir, konuşulabilir.
Aslında raporlaştırma ve cross-check konusu aslında aynı e, nükleer enerji sisteminde olduğu gibi raporların e, karşılıklı farklı ülkelerin birbirini e, denetlemesi bu noktada önemli olabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ama işte mekanizma konusunda, bunun işlerliği yöntemi konusunda e, soru işareti var yani benim kafamda.
Evet. Bu soru işareti bu Paris İklim Anlaşması'ndan itibaren geliyor hocam. Yani o biraz şeffaflıkla vesaireyle çözülmeye çalışılıyor ama sonuçta tabii hükümetlerin e, kendi e, özel yapısını düşündüğümüzde biraz bu denetleme meselesi bir soru işareti.
E, her sürecin başından sonuna, evet. Yani mesela, mesela ben şunu söylüyorum hocam. iki bin on altı yılında Paris İklim Anlaşması yürürlüğe girdi. iki bin on beşte imzalandı, iki bin on altıda girdi.
Evet.
Bu finansman konusu orada da vardı.
Hı hı.
iki bin on altıdan iki bin yirmi dört senesine kadar bu finansmanla dönüştürülen tesis, bu finansmanla e, emisyonu azaltan ülke, teknolojisi artan ülke.
Evet.
Yani bunu mesela niye e, bu COP'ta böyle bir şey okunmuyor? Yani bunun sonuçları, yani sürekli biz bir taahhüt görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani işte Birleşik Arap Emirlikleri diyor ki otuz milyar. Öbürü diyor bilmem ne kadar. Öbürü diyor şu, şu fon, bu fon. Yani tamam şey güzel. Yani bir çatı oluşturuluyor. E, kurumsal, e, belgeye dayalı. Herkes için e, bir şey, nasıl söyleyelim, e, taahhüt yani bağlayıcı. Ama yani ben bunu böyle e, araştıracağım. Zaten biliyorsun bir COP yirmi sekiz ile alakalı bir analiz yazısı yazacağım.
Hı hı. Hı hı.
E, onu da kendi merkezimizin sitesinde yayınlayacağız rapor olarak.
Hı hı. İnşallah.
E, ama burada yani bu mekanizma, e, yani bunun sonucu, yani hadi doksan yediden itibaren, yani doksan yedi değil de iki bin beşten itibaren Kyoto'nun yürürlüğe girdiğinden itibaren geçtim.
Evet.
Paris İklim Anlaşması'nın yürürlüğe girdiği andan itibaren yani sonuç nedir?
Evet.
Yani biz neredeyse on sene geçirdik hocam.
Yani teorik anlamda, yani makaleyi teorik anlamda yazdık ama yöntem ve değerlendirme kısmı hala e, açıklıkları var.
Yok. Ya yok, bir sonuç yok.
Evet.
Makalenin sonucu yok.
Evet.
Yani ben bir argümanla çıktım buna. Araştırdım, ettim, tuttum ama ben ne sonuca ulaştım yani.
Evet. Tabii burada ülkelerin bazı verileri var. Hani belki bu yenilenebilir kaynaklar, şey, enerji kaynakları ve teknolojiler açısından böyle değişimler söz konusu ama özellikle bu tür zirvelerde bunların daha net bir şekilde konuşulması belki alınacak kararlar açısından da çok daha etkili olabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Evet.
Hocam o zaman enerjiye geçelim. Yani üçüncü sütununa diyelim, e, geçelim.
Evet.
E, şimdi yenilenebilir enerji, ben yine küçük bir özet geçeyim. Yenilenebilir enerjide üç katına, e, enerji verimliliğinde iki katına çıkma taahhütü veriliyor.
De iki katına.
Hatta böyle bir e, şey var, e, belge imzalandı.
Evet. Hı hı.
E, buraya bazı ülkeler imza attı, bazıları atmadı.
Hı hı.
Mesela Türkiye, Çin, Hindistan bu belgeye imza atmadı. Mesela bakalım A B D, Fransa, İspanya, Almanya, Meksika, İngiltere, Japonya, Brezilya bunlar imzaladı.
Evet.
E, bu yenilenebilir enerjide bir üç katı çıkartma konusunda, ama bu yenilenebilir enerji tabii e, mesela aynı birazdan nükleeri de konuşacağız. Nükleer yatırımlarının da üç katına çıkartılması.
Üç katına çıkması.
Şimdi ikisinin acaba yenilenebilirden kasıt bu noktada nükleer mi? E, bu anlaşmayı imzalayan devletler için. E, ama yenilenebilir anlaş, yenilenebilir üzerine böyle bir anlaşma yapılması önemli tabii ki.
Evet.
Yani üç katı taahhütün verilmesi e, bu noktada önemli.
E, evet hocam.
Hocam şöyle, şimdi tabii burada temel nokta, yani yakıtların zaten e, konuşulması temelde enerji problemi.
Tabii.
Dolayısıyla bir şekilde artık dünya bir enerji ihtiyacını gittikçe artan bir şekilde hissediyor.
Hı hı.
Ve bakıldığında tamam, her ne kadar yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, bunlarla ilgili teknolojiler gerçekten çok hızlı bir şekilde gelişse de e, ama arkada ihtiyacın çok daha büyük olması ister istemez nükleere ben yönlendirdiğini düşünüyorum.
Tabii.
E, çünkü hani hep nükleeri biz böyle bir sosyal bilimsel konu bağlamında hep tartışırız. Yani artılarını, eksilerini ve hep hani öğrencilere de anlatırken veya bu programlar içerisindeki böyle kaynaklara da bakıldığında hani yenilenebilir enerjinin güzelliğini, temiz enerji mahiyetinde bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama arkada gelen ciddi bir enerji sıkıntısı var dünyanın. Ve bu özellikle elektrikli araçlara geçilmesi veya işte fosil yakıtlardan e, kaçınılmasına bağlı olarak yine belki elektriğe dönüş olması. Yani bu temelde bir elektrik mantığına dönüyor. İşte bir programımızda bunu mutlaka konuşacağız.
Tabii tabii. Elektriği nereden üreteceğiz sorusu aslında.
Heh, yani aynen öyle hocam. Dolayısıyla bir elektriğe dönen bir dünya ve dolayısıyla beraberinde fosil yakıtlardan çekilen bir dünya e, ne olacak? Nasıl elde edeceğiz bunu?
O zaman bunun bir tık altına gidelim.
O zaman yetmiyor. Yani yenilenebilir enerjiler yetmiyor. Ve nükleere dönüyorsun bu sefer.
Ee, bir tık altında aynı zamanda nükleer enerjiyle alakalı da bir bildirge imzalandı.
Evet.
Ee, bu da bazı devletler, e, A B D'nin önderliğinde diyelim, e, nükleer enerjisini e, üç katına çıkartmaya e, taahhütünü verdi. iki bin elli yılına kadar e, üç katına çıkartma taahhütü verdiler. Şimdi nükleerle alakalı hocam, e, dünya e, büyük bir enerji ihtiyacı içerisinde. Söylediğin çok doğru. Evet, birçok şey yapmaya çalışıyoruz ve elektrik gerekiyor bize bu noktada.
Hı hı.
Madem daha çevreci. E, alternatifleri kullanmak durumundayız. En azından temiz alternatifleri.
Evet.
Şimdi bu tabii asıl şuradan başlıyor. Yani biz eğer eleştireceksek insanın yaptığı bütün eylemlerden aslında az ya da çok çevreye zarar veriyor.
Hı hı.
Yani bugün biz yenilenebilir enerji, rüzgar türbinleri dediğiniz zaman da e, işte kuşların, e, sen de e, rüzgarın geçiş güzergahını kullanıyorsun.
Evet. Kullanıyorsun. Evet.
Kuşlar da göç ederken aynı yeri kullanıyor.
Evet.
Ha, yani çok büyük kıyımlar olmasa da e, o pervanelerin bazı kuş ölümlerine sebep olduğunu biliyoruz.
Evet biliyoruz. Evet.
Ya bak yine bir doğayı koruyalım derken bir ekosisteme zarar veriyorsun.
Zarar veriyorsun.
Ya da e, güneş tarlaları çok iyi ama bunların verimliliği düşmesin diye yıkamak durumundasın. E, bu sefer tarımda ve işte su kaynaklarına olan baskıyı arttırıyorsun.
Sulama, su kaynakları.
Yani dolayısıyla nükleer enerjiyi de bu perspektifte görmek lazım.
Evet.
Neden gündeme geldi? Bir defa bunun gündeme gelmesi için on üç sene geçti. Bir kere onu söyleyelim. Neyden? iki bin on birdeki Fukushima nükleer santral kazasından sonra.
Evet. Evet. Çok doğru.
E, bu kaza e, sonrasında ki kazalar çok belirleyici nükleer e, serüveninde diyelim, nükleer teknolojide. E, ve bu kaza sonrası güvensizlik, ki bir de Japonya gibi bir ülkede olması e, güvensizliği arttırdı.
Evet.
Bu bakın ancak on üç sene sonra yeniden gündeme gelerek e, biraz yine e, artmaya başladı yatırımlar.
Başladı.
Burada mesele şu. E, nükleer her zaman iklim değişikliği müzakerelerinde bir çözüm aracı olarak masada olmuştur.
Evet.
Çünkü nükleer enerjinin proses sonucunda e, şeyden e, bacasından su buharı çıkması, yani emisyonun sıfır olması e, ve sürekli, yani yine bir e, tırnak içinde yenilenebilir enerji e, niteliğinde olması e, devletler için her zaman, bu teknolojiye sahip devletler için özellikle önemli bir nokta. E, bundan dolayı da hocam nükleer enerjinin şu anki dönüşümde ben de yerinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bunun nükleer emniyet ve nükleer güvenlik kurallarını tam olarak uygulayarak e, bunun yapılması gerektiğini e, söylüyorum.
Uygulayarak.
Evet, riskli. Yani çevreci bir eleştirel göze de ben e, hayır ne de, ne diyorsunuz siz, saçmalamayın demiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, bir Çernobil örneği var ki iki bin onlarda kubbesi yenilenmese yeniden otuz sene sonra radyasyon yayacak noktada yani.
Evet. Evet. Evet.
Yani o zamandan bu zamana verdiği problemleri, şeyleri söylemiyorum.
Evet.
E, bile bugün için bile hala aktif bir noktası var.
Evet.
E, yani dolayısıyla evet, böyle bir kaza olduğu durumda yani kimse bunu inkar edemez. Ama güvenli e, şeylerden bir tanesi genel itibariyle ve böyle bir yol seçtiler. Yani bu yol e, bir yandan tabii e, Almanya gibi buradan uzaklaşmaya çalışan ülkelerin e, ötesinde mesela hemen komşusu Fransa üç katını arttırma anlaşmasını imzaladı mesela.
Güzel. Evet.
Yani demek ki buradan şunu anlıyoruz. Fransa nükleer üzerinden Avrupa Birliği'nin enerji ihtiyacını karşılayacak önemli bir tedarikçi, daha doğrusu elektrik ihtiyacını karşılayacak önemli bir tedarikçi olmak istiyor demektir bu.
Evet. Evet.
E, çünkü zaten hali hazırda kendisi yüzde yetmiş beş e, enerjisini nükleerden sağlıyor.
Sağ ol.
O yüzden önemli bir durum yani bu.
Evet tabii bir de dediğin doğru hocam, şu var yani yenilenebilir e, enerji teknolojilerinin daha henüz nükleer enerji anlamında karşılaştırıldığında yetişmediğini de aslında burada görmüş oluyoruz yani.
Ya da konvansiyonel de, ikisine de. Tabii.
Dolayısıyla ileride belki e, nükleer enerjiden elde edilebilecek enerjiye yakın bir e, seviyeye geldikçe ve ihtiyaçları karşılayabildikçe o zaman yavaş yavaş belki de e, çekilecektir.
Kesinlikle.
Ama bu kararın da bile alınması e, biraz önce bahsettiğim konular açısından ciddi bir değerlendirmeye ihtiyaç duyuyor ve mutlaka e, bu değerlendirmenin de yapılması lazım. Yani tamam üç katına çıkarıyoruz demek işi tamamıyla çözmüyor.
Hı hı.
E, bir şekilde bunun beraberinde gelen bu ikilemli yapısını, bu e, risklerini ve avantajlarını da bir şekilde e, bu ülkelerin sorumluluğunda dikkate alınması gerektiğini de söylemek gerekiyor bence.
Aslında güzel bir son söz oldu hocam. Biz yine çünkü vaktimizi biraz açtık.
Hızlı geçtik.
Ee, güzel bir son söz oldu.
Sağ olasın.
Ee, ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık hocam.
Ee, o zaman bir son
Gayet güzel. Bir pro- sonraki programda ya nükleer ya da elektrik konusunu ya da elektrik başlığı adı altında bunları tartışalım diye düşünelim.
elektrikli araçları bir konuşalım hocam. O zaman biraz Tesla'yla şeye mi gireceğiz?
Peki. Veya öneriler de gelebilir belki, bilemiyorum bunun altında.
<laughs> Olabilir tabii.
Ee, elektrik konusunu mu alalım, daha spesifik konuları mı alalım? Yorumları bekliyoruz o zaman.
Tamam.
Peki.
Görüşmek üzere hocam o zaman.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Eyvallah.